Yeni videodan herkese merhabalar. Şimdi gün başlıyor. Şu an saat yediye çeyrek var. Lastikleri kontrol ettim, kamyonu kontrol ettim. Kartımızı taktık, sürüş kartını. Birazdan başlıyoruz, betonu yükleyeceğiz. İnşaata vardık. Pompaya yanaşacağım. Pompa arkada. İlk araba benim. Şu arkadaki binayı da biz yaptık. Burası Köln merkez. O arkadaki bina otel. Şu ucu gözüken Dom Kilisesi. Yani şehir merkezine yakında bir yerdeyiz. Şimdi bekliyorum. Biraz sonra indirmeye başlarız betonu. İkinci turu yükledim. Yine aynı inşaata gidiyoruz. Şehir merkezine doğru. İkinci tur. Bugün hava biraz kapalı. Hafif yağ yağmur var. Almanya'nın kışını hiç sevmiyorum ama ne yapalım. Mecbur. Şehir merkezine doğru yolculuk. İnşaata vardım. Bir araba, iki araba, üç araba var sırada. Sıra bekliyoruz. Sıra gelince indireceğiz betonu. Üç araba var önümde.
Nihayet sıra bize geldi. İkinci tur. Kamyon yüklü, bayır aşağı duruyoruz. Tekerin hali bu durumda. Pompa ara verdi. Bekliyorum. Almanya'da trafik bitmez. Her geçen gün daha fazla trafik. Daha fazla araç. Yapacak bir şey yok. Bizim de işimiz yollarda geçiyor. Yarı inşaatlarda, yarı yollardayız. Şimdi bir tane şerit kapanıyormuş. Bir tane şerit kapanınca haliyle daha çok trafik. Betonu indirdim. Şimdi üçüncü turu almaya gidiyorum çalıştığım yere. Bakalım üçüncü tur aynı inşaat mı olacak, başka inşaat mı göreceğiz. Evet, kamyonumuza üçüncü tur betonu yükleniyor. İş yerindeyim şu anda. Su doldurdum tankımıza. Üçüncü tur yükleniyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü tura gitmeden önce benzini dolduruyorum. Mazot yani. Depomuzu dolduralım. Sonra inşaata doğru yola çıkacağım. Başka inşaata gidiyoruz şimdi. Bakalım ne kadarlık mazot alacak.
Şöyle göstereyim. üç yüz on sekiz euro. iki yüz on litre bir elli litresi. üç yüz on sekiz euroya doldu. Üçüncü inşaat. Vinçle indiriyoruz. Bu ev yapılıyor. Şu an yüklüyorlar oraya. Bir yere indiriyorlar. Vinçle beton indiriyoruz. İki tur pompa yaptık. Şimdi vinçle indiriyoruz. Hava biraz kapalı. İnşallah yağmur yağmaz. Yağmur altında ıslanırız yoksa. Biraz da kamyonu yıkadım ben burada. Bu şekil arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, müjdemi isterim, iş bitmiş. Üç tur yaptık. Üç tur yaptık. İkisi pompa, biri normal inşaattı. Bugün böyle oldu. Üç tur, Allah bereket versin. Bunu yapamayanlar da var. Burası Avrupa. Burada iki turda yapan var. Ama bugünlük böyle. Yeni videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.